Valilikten hava genelgesi. Koronavirüsün ülke genelinde hızla yayılması nedeniyle İl Pandemi Kurulu tarafından iç ortamlarda temiz hava sirkülasyonu sağlanması için yeni kararlar alındı. Şanlıurfa uyuşturucu riskinde ilk sıralarda. Narkotik Suçlarla Mücadele Daire Başkanı İbrahim Hakkı Seyitoğulları, Şanlıurfa'nın risk sıralamasında on ikinci il olduğunu ifade etti. Göbekli Tepe'nin benzerlerini yapıyor. Şanlıurfa'da yaşayan Suriyeli heykeltıraş, UNESCO Dünya Mirası listesinde yer alan Göbekli Tepe'deki figürlere benzer eserler yaparak kentte yapımı devam eden parkları süslüyor. Postahanelerdeki uzun kuyruklar sürüyor. Şanlıurfa genelinde P T T'lerin önündeki uzun kuyruklar sabahın erken saatlerinden başlayıp akşam mesai bitimine kadar sürüyor. Şanlıurfa'dan iki tır yardım gönderildi. Rotamız iyilik, yükümüz insanlık sloganı ile Suriyeliler için başlatılan yardım kampanyası ile Şanlıurfa'da toplanan iki yardım tırı Suriye'ye doğru yola çıktı. Kardeşinin karaciğer dokusuyla hayata bağlandı. Şanlıurfa'da karaciğer yetmezliği sorunu nedeniyle hayati tehlike yaşayan otuz beş yaşındaki Mehmet Han, kız kardeşinden nakledilen karaciğer dokusuyla yaşama tutundu.